Günaydın, günaydın sevgili herkes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neler yaptık? Sabah kalktık, çocuk telaşı. Sabah hepsi okula gitti, ikisi de okula gitti. Ondan sonra kızlarla bir oturdum, bir sıcak suyumu içtim. Kahve içmedim bugün, sadece kaynar su içtim. Ondan sonra da şimdi de şeye geldim. Daha doğrusu hala yoldayım. Benim eski izleyenler şey hatırlayabilirler. Mutfak tezgahını quartz yaptırdım. Beyefendi hatırlayabilirler, Mustafa. Sağ olsun gerçekten. Birincisi ben çok aşırı memnunum quartz'umdan, mutfak tezgahımdan. Ve bana ayrıyeten yemek masası da yaptı. Yemek masamdan da çok aşırı memnunum. Ve bütün evin cam önlerinde hepsi quartz yaptı. Gerçekten Mustafa'dan çok memnunum. Bütün yaptığı iş o kadar iyi ki çok temiz yapıyor, çok iyi yapıyor. Ve tavsiye ettiğim herkes, kanalımdan görüp giden herkes çok aşırı memnun. Hiç kimseden hiçbir şikayet almadım Mustafa konusunda. O yüzden bugün eski videoları sildiğim için dedim ki yine tekrardan bir işe giriştim. Onu da sizin için çekmiş olayım. Çünkü eski videolar yok artık biliyorsunuz. Eski tamir videolarım vardı benim eve aldığımda. İşte bütün her şeyi A'dan Z'ye çektiğim videolar vardı. Onların hepsini sildiğim için dedim ki hem Mustafa'yı siz yine tekrardan görmüş olursunuz, hem de neler yapıyorum ona bakmış olursunuz. Benim banyo, evi yaptırdığımızdan beri banyo akıyor. Banyonun akmasının sebebi de şu an mutfağa doğru akıyor. Mutfağın tavanında kocaman bir iz var. Akmasının sebebi de banyoyu yapan ustalar. Şimdi küvet yaptırdım ya ben. Küvetin başlığı bu tarafta ya. Küveti ilk başta bu taraftan yerleştirip orayı sabitleyip ondan sonra bu tarafı şey yapmışlar ve bu tarafta su aktığı yerde kocaman bir boşluk alan var. Oraya ne kadar da filler yapsan, ne kadar da silikon çeksen hiçbir şekilde orası tutmuyor. Oradan hep su akıyor. O yüzden de bütün banyodan su akıyor ve aşağı benim pantry'nin içine su akıyor. Pantry'nin içindeki dolaplar artık şişti. Çekmece almıştım Ikea'dan, onlar şişti. Tavan kocaman bir iz. Onu eve gidince size gösteririm. Gerçekten evi yaparken seçtiğiniz ustalar o kadar önemli ki. Ben bin pişmanım. Çünkü ben o kadar emek vererekten her şeyi özenle seçtim, her şeyi özenle yaptım ve hiçbir şey istediğim gibi olmadı. Bütün her şey böyle İnce işçilik çok önemli. İnce işçiliği hiç yapamadıkları için her şey delme, takma, dökülme. Biliyorsunuz zaten de, yani daha önce izleyenler var mıdır bilmiyorum ama hatırlayanlar. Ben banyoya taş yaptırmıştım. Böyle tahta görünümlü taş yaptırmıştım ve o taşı da mahvettiler. Ona da çözümü sinki tekrardan yapıp o şeyi kapatmayı düşünüyorum quartz'la. Bunun için Mustafa'ya ulaştım tekrardan. Mustafa dedim böyle böyle bir fikrim var. Artık bunun çözümü bu. Başka hiçbir çözüm bulamadım çünkü. O yüzden Mustafa benim için sağ olsun hem o banyonun üstüne, küvetin üstüne quartz yapacak, hem de sinkimi tekrardan yapıp o arkayı yukarıya doğru çekip o arkanın o çirkin görüntüsünü de kapatmış olacağız. Eve gidince tekrardan gösteririm. Ama şimdi yoldayım, Mustafa'nın oraya gidiyorum. Bayağı da trafik var. Bakalım bir quartz seçelim. Çok güzel desenler var aklımda. Bulabilirsem onları alacağım. Neyse, orada görüşürüz kızlar. Kızlar kapatmadan cildimin güzelliği peki. Gerçekten bak, işe gitmediğim günler sıfır makyaj. Zaten ben eskiden de çok makyaj kullanan bir insan değildim. Sadece işe gittiğim günler makyaj kullanıyorum. Ve çok güzel. Yani dudağımın üstünün rengi açıldı. Yani gerçekten bir ton açıldı. Bir kere daha yapacağım o yüzden. Ve micro needling sonuçları çok güzel oldu. Cildim bir yenilendi, bir kendine geldi, bir daha böyle bir dolgun bir şey gözüküyor. O yüzden çok mutluyum. Ayşe'ye buradan binlerce kez teşekkür ediyorum. Gerçekten çok özenerek yapıyor. Çünkü çok gitmek, hani çok gidiyorum, Ayşe'yi görüyorum. Ama yaptığımız tedavileri daha sıklıkla yapmak gerekiyor aslında. Yani cildinize bakarsanız o size geri dönüşümü oluyor ve gerçekten bu aralar bayağı bir özeniyorum. Bayağı bir şey yapıyorum. Ve sabah sadece o bana verdiği güneş kremini sürdüm ve başka hiçbir şey sürmedim. Güneş kremi de çok güzel. O bana ismini yine tekrar söylerim. Gerçekten o güneş kremi de çok güzel. Onunla birlikte çok güzel bir kombinasyon oldu. Kızlar bakın, Mustafa burada. Bayağı zayıflamış. Eski halini hatırlayanlar varsa. Şu an şeye geldik, taş seçmeye geldik. Burayı daha önce çekmiştim size. Daha önce geldiğimde buradan taş beğenmiştim ve Mustafa bana yapmıştı. Şu an şunu çok beğendim. Size ilk önce bunu göstermek istiyorum. Şu çok iyi. Dur çevireyim kamerayı. Çok beğendim. Hafif arada kahverengileri var. Kahverengi var. Grey var. Bunu çok beğendim. Bence banyonun etrafına çok şık olacak. Gerçekten böyle otel şeyi gibi hayal ediyorum. Banyosu gibi hayal ediyorum. Gerçekten çok güzel. I quite like this one, Mustafa, and the one at the front I showed you.
What do you think of this? Is this the same brand as what I have in the kitchen? Because the one in my kitchen, I am so happy. It leaves no marks, no turmeric, no wine, no nothing.
The one in your kitchen is it comes from Ukraine, which they don't supply anymore.
Yeah. Oh.
But
But you told me you found it after.
one of the other supplier, not here, he said to me he's gonna get in contact with same people again, and then he will get it again.
Yeah. Okay. I love it. I love it so much. It's such a good,
And I've got too many clients which they know you and they saw the kitchen and they want the same.
yeah. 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 It's so good. I literally, it leaves no marks.
No, it's quite nice.
Benim mutfağımın worktopunda hiçbir leke kalmıyor. Ne şarap lekesi, ne işte bazılarında şey lekesi bile kalıyor. Kireç lekesi veya işte turmeric, neydi onun ismi ya? Zerdeçal hiçbir şekilde kalmıyor. Rengi hiçbir şekilde, hiçbir şeyin rengi kalmıyor. O yüzden çok aşırı memnunum. Bu rengi de çok beğendim. And then let's show the other one as well at the front.
Yep.
Do you know, I'm so happy that everyone that I recommended you to, they're all happy with you. That makes me so happy.
Thank you. Thank you very much. I appreciate
Yeah. They've got so many nice ones now as well. But I think my taste has changed as well since in the 3 years.
it. Lots.
I think because before I used to be like plain, I want everything plain. But now I want like a bit more bold, a bit more, yeah.
Okay.
Let's see. Kızlar, bir de bu. Bunu da çok beğendim. I think this one.
Yeah. Okay.
What do you think? I love this.
Oh, it's quite nice.
This is gonna, in the bathroom, this is gonna look beautiful. It's the same thickness, right?
Yeah. Yeah. I need to get the name.
Okay, let me take it from my sister as well, because remember, we don't do anything without confirming it with Filiz. We have to confirm. Kızlar, annemi de aldım. Şimdi hemen şeye uğrayacağım. Anneme gittim, hasılatlarımı da aldım. Hemen bir havuçlu kek yapmış dünden. Havuçlu kekimi aldım. Sonra sumağım vardı. Sumağımı da aldım. Şimdi de şeye geldim. Umut Windows. Umut Windows'u bilen bilir. Geçenlerde benim şeye geldi. Ha bak, Dudu da buradaymış. <laughs> Hello. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aa bak, benimkilerden içinde, camın içinde şöyle. Buradan mı?
Evet.
Heh, şu şekilde. Kızımı kilitledim, dur.
Yok yok.
Ha.
Arabaya
Ben de kapı işi oldu zannettim. Camın içinde şöyle perdeler var. Benimki de böyle. Benim arka taraftakiler de böyle. Bahçe tarafındakiler. Ama ne yazık ki Seni çağırdım o gün, benim şeylere olmuyor.
Evet.
Yeni ön taraftaki olmuyor.
Küçük cam olduğu için
Ama eski camlara yapabiliyorsun değil mi?
yapabiliyoruz, evet.
Yani evdeki şu anki mevcut olan evdeki şu anki camınızı içine perde böyle yapmak istiyorsanız yapabiliyorsunuz.
Ölçüleri olduğu sürece yapabiliyoruz.
Benimkinin olmamasının sebebi çünkü benimki bir burada cam var, bir de burada cam var ve bu camlar çok küçük ve öyle 6 tane cam oluyor. 6 tane cam olduğu için çok güzel olmayacağı için, yapılamadığı için yapmadık ama isterseniz evdeki camların içine perdelik böyle yaptırabiliyorsunuz veya tamamen camları böyle, ben çok beğeniyorum. Çok kullanışlı.
Evet, çok kullanışlı oluyor.
Kesinlikle yeni cam yaptırıyorsanız perdeleri içinde çok güzel oluyor. Ben ne için geldim?
<laughs> Sen bunun için geldin.
Evet, thank you.
Şey değil.
Çok teşekkür ederim. Kızlar, size yeni bir ürün de tanıtıyorum ve ben bunun aynısını yaptırıyorum eve. Bu şekilde cam, şimdi camı düşünün. Camın etrafına şöyle bir çerçeve yapıyorlar ve bu şu an burası sineklik. Sonra sinekliği açtığında şöyle bu tarafta perde oluyor.
Burayı kapatıyoruz. Diğer tarafta.
Bunun blackout versiyonu da var. Ben blackout versiyonunu yaptıracağım. Şu şekilde blackout da bu. Bu tamamen hiçbir şekilde ışık getirmiyor içeriye. Bu şekilde blackout ve bu tarafta da sineklik olabiliyor. Değil mi?
Evet, aynı şekilde.
Aynen. Şu taraf sineklik böyle açılınca tamamen cam, mesela düşünün böyle camları açtınız. Şu an camı açtım. Sonra kapattım. Sinekliğim bu şekilde. Tamam, sen yaparsan. Heh. Sineklik böyle. Ondan sonra da akşam oldu. Perdeyi kapatmak istiyorum. Böyle de perde oluyor. Çok güzel. Ben çok beğendim. Bunu yaptırıyorum. Bir ay içinde yaptıracağız herhalde. O zaman da yine çekerim size. Kızlar, size pazar vlog yapıyorum. Pazar Waltham Cross'ta kahvaltı yaptık annemle. Ben çok güzel bir sandviç yedim. Panini yedim pardon. Böyle kızartılmış tavuk, ondan sonra kızartılmış şey vardı içinde. Patlıcan falan filan vardı. Onu çok beğendim. Şimdi de pazar varmış, ona bakıyoruz. Şunu çok beğendim ben. Şöyle dur göstereyim. Annem beğenmedi. Beğenmedin mi?
Ceplerini beğenmedim bunlarını.
Şöyle altlı üstlü set. Şeyi
Güzel, pantolonu güzel.
pantolonu çok güzel.
Hı.
Bak şöyle. Şu kısmı çok güzel. Şu kısmı. Boyu da çok iyi. Ceplerini beğenmedi annem ama şu da güzel. Ben şu yeşili çok beğendim. Şöyle alt üst set. Ne kadarmış bu? Alt üst 35 sterlin. Çok beğendim. Başka neler varmış? Ben pazara gelmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki. Şu da çok, çok şık. Siyahını beğenmedim ama beyazı çok güzelmiş. Aa, bak siyahı da varmış.
Aa, sadesi var. Anne. Anne sadesi var, gelsene. Sade böyle alt üst. Çok güzel. Dur buna bakacağım kızlar, kendime belki alırım. Kızlar şunu da çok beğendim. Şöyle üstüne mesela böyle düğüne giderken üstüne atmalık. Çok şık. Şöyle şuradan geçiriyorsun. Şu rengin tabii ki. Bu rengi çok güzel.
Bu da güzel.
O rengi de güzel aynen.
Ha, bu daha güzel bence.
Yeah. Çok güzeller var ama boyları uzun gelebileceği için annem almamaya karar verdi. Şu sade yeşil de güzelmiş. Thermomix'te yaptım geçen.
Hı.
Çok güzel oldu anne. Efsane oldu. Şöyle kestaneler varmış. 1 kilosu 4 sterlin. Üzümler de çok güzel gözüküyor.
Hı.
Şöyle blueberry'ler. 2 tanesi 4 lira. Efendim? Hı. Güzel mi? Tadına baktın mı?
Evde var ama benim siyah üzüm var evde.
3.50'ymiş şöyle üzüm.
Hı.
Tatlı mı?
Hı.
Başka? Avocado mom?
Ve?
Avocado?
Avokado sabahleyin bir tane aldım, yeter.
How much are the avocados?
The punnets here are 2 for a fiver, but anything in a bowl is £2.
Okay.
Şey değil ama iyi değil. İyi değiller.
İki tanesi 5 lira anne.
Hamur. Ama hamur hamur yenmez şeydir. Çürük onlar ya, çürük ya.
Hamur değil ya.
Alma az al şey al.
Şu taslardaki şöyle hepsi aynı mı?
Şu biberleri çok severim. Bamya varmış anne. Bamya varmış.
Hı?
Bamya.
Ha. Tabii ben evvel gün pişirdim.
Kızlar ben annemden ayrıldım. Sonra gittim tırnaklarımı yaptırdım şöyle. Hafif birazcık daha kırmızı bir tona gittim bu sefer. Bakın normalde biliyorsunuz ben hep açık renk kullanıyorum. Şimdi de balıkçıya geldim. Şurada göstereyim size. Bu balıkçı çok iyi. Bu tarafta kalanlar durun. Şöyle Harry's Fishmongers Cheshunt'ta kalanlar bilir bence. Şu taraftan şöyle. Harry's Fishmongers diye gerçekten çok güzel balıkları. Şöyle ben salmon almayı düşünüyorum çocuklara.
Bence bir tek salmon güzel olur. Kızlar, ben eve geldim, hemen şöyle salmon'ı koydum. Thermomix'e pişireceğim. Buharda pişirecek. Hafif tuz ve yağ koydum. Şu şekilde. Sonra üstünde bunlar buharda pişecek. Bütün sebzeler. Bu şekilde. Şimdi bunu başlatacağım. Buhar kısmında dur, şu dakikasını çoğaltmam lazım. 20 dakika ne? Ben bir yarım saat yapayım ya. Şu şekilde. Yarım saatte buhar ayarında böyle pişireceğim. Şu arkadakiler de çekmecelerin şeyleri hepsini çıkarttım, yıkadım. Şu da fesleğenim zaten biliyorsunuz. Onu orada tutuyorum sandviçler için. Makarnalar için falan da çok güzel oluyor. Bu şekilde yemeğimi koydum. Ondan sonra biz yemekten sonra hemen matematik ve İngilizce dersine gideceğiz Meltem'e. O yüzden bugün koşuşturma içindeyim. Oradan oraya, oradan oraya valla.
Started.
Kızlar.
Kızlar.
<laughs> O yemek pişerken ben bir taraftan da şu kestaneleri yapmak istiyorum.
I want to help.
It's dangerous these are kızım. Kestaneleri bir taraftan kesmek istiyorum. Geçen gün yaptım. Efsane oldu. Thermomix'te yaptım. Ve çok iyi oldu. Şöyle kesiyorum.
Can I give it to you? Why do you need the cutting board if you're not using it?
I don't know if I would have needed it, but şöyle.
No, I want to give it to you.
Ama you're blocking the camera.
Oh wait, no, this is my carrot.
Şu şekilde hem şu üstten kesiyorum hem de şöyle. Türk marketinden aldığım kestaneler daha iyi gibi geldi bana kızlar. Bu bayağı büyük olduğu için her tarafından keseyim dedim. Bunlar çok fazla iri geldi bana. Okulun nasıl geçti Zara?
Good.
Hı? Gelsene bu taraftan, merhaba desene herkese.
Hi.
Ay.
Şöyle. Kızlar, ben bunları keseyim. Ondan sonra size ne yaptığımı anlatacağım.
Ne yaptın mı?
Hı hı. Hadi. Ben bu arada dizimi izleyeyim. Bu aralar Uzak Şehir'e taktım kafayı. İlk bölümden izliyorum. Yani geçen sezonu izlemediğim için şu an 15. bölümdeyim. Bakalım. Sanki sevdim gibi. Emin değilim.
So many words. Why don't you speak?
Zaten kızsana. Kızlar, hepsini şey yaptım böyle. Sonra bunu birazcık tuz koydum yanlışlıkla ama ilk önce yıkayacağım. Ondan sonra tuzlu suda bırakacağım.
I nearly finished my carrot.
Şu şekilde göremiyorsunuz. Kamerayı indireyim. Su doldurdum. Bayağı. Ondan sonra şimdi bunu bırakacağım. Şu an herhalde şey de bitmek üzere, 2 dakikası kaldı yemeğin. Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece bütün sebzeleri yıkadım. Ondan sonra üst üste koydum. Bu şekilde yarım saat de pişti. Ve şimdi tabağa koyacağım. Gerçekten o kadar kolay oluyor ki bazen. Hem çok aşırı sağlıklı çünkü buharda pişiyor. Hem de çok pratik ve kolay oluyor. Yarın çünkü okuldan sonra bir yere gideceğiz Karan'la. O yüzden dedim ki bugün ev yemeği olsun. Çünkü yarın direkt okuldan sonra gideceğimiz için yolda bir şeyler alırız.
Şu an hazır. Uf. Hepsi pişti. Sonra altında da, şunu kapatayım pardon. Altında da balığımız pişti. Ve patatesle birlikte şöyle kameram buharlandı dur. Bu balığın böyle beyaz olmasının sebebi buharda piştiği için beyaz kalıyor. Bunu isterseniz airfryer'a da atabilirsiniz hemen birkaç dakika veya fırına da atabilirsiniz üstünü kızartmak için. Ama ben gerek duymuyorum. Bu şekilde pişmiş zaten, yani buharda pişti. Sadece rengi bu şekilde oluyor ve böyle de çok seviyor çocuklar. Nasıl oldu Zara? Balık nasıl?
Okay.
Balık çok iyi. Gerçekten çok taze, tadı efsane ve sebzeler de buharda çok iyi, çok sağlıklı. Çocuklar bunu gerçekten çok seviyor ve o kadar çabuk ve hızlı oluyor ki yani ayrı ayrı kaynatmıyorum, ayrı ayrı pişirmiyorum. Tek bir şeyde Thermomix'te hepsini aynı anda pişirdi ve çok memnunum. Çok güzel oluyor. Kızlar çok aşırı yorucu bir gün geçirdim. Oradan oraya, oradan oraya. Biz çocuklarla işte dersten geldik. Ondan sonra biraz takıldılar. Çünkü yorucu bir gün geçirdiler. Ondan sonra onlar uyudu. Ben evi falan toparladım. Ondan sonra işte video editliyorum falan filan derken gerçekten bu saat oldu. Bayağı geç oldu. Bu editi de bitireyim. Yarın yüklemeye çalışacağım. Videoları editlemem, yüklemem biraz zaman alıyor. Çünkü gerçekten çok yoğunum. İş güç, çocuklar, işte çocukların şu dersi, bu dersi falan filan derken gerçekten yorucu ve yoğun geçiyor. Video çekip yükleyebildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Bakalım biraz daha arttırmaya çalışacağım ama artık ne kadar, ne sıklıkta yapabilirim bilmiyorum. Bir mesaj atan bütün herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten destekleriniz benim için çok önemli. Sizleri çok seviyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.